Öncelikle hepinize merhaba timingçiler. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda CraftRise'da katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Yani diğer adıyla Murder Mystery. Haydi videoya geçelim. Evet, masum rolü geldi ilk oyun. Bu arada Mirage pek sevdiğim bir harita değil ama idare eder. İleriki vakitte bunu izleyicilerle, takipçilerle oynamak ister canım. Benim sevdiğim bir oyun bu arada Murder. En sevdiğim oyun bile <gasps> Oha. Bir dakika yaşayabildik mi? <laughs> Neyse. Hemen yenel, hemen. Biz de öyle yenildik. Ağlama falan yok böyle yenildik diye. Kesme kırpma. Tabi. İlk saniye öldük lan. Bir daha Mirage geldi lan. Bu arada arkadaşlar yayınları videolardan kesit atıyorum. Dedektifimiz burada. Oha ama ya. Düş. İnadına kesmeyeceğim. <laughs> İnadına kesmeyeceğim. 35. dakikada başladık. Bana da ufak bir not olsun. Çünkü yayını indirip kesip YT yükleyeceğimiz için. Düş ya. Farklı bir map geldi. İstasyon güzel. Severim istasyon. Lan 2 Mirage'de 2 dakika hayatta kalamadık. Aha. En sevdiğim. Şunu kıskaca al. Bu pelerinle. Pelerinle hep ölür. Kuraldır. Kimse fark etmedi. Hiç kimse görmedi. Allah, ödüm çıktı. Nasıl benim elim patladı. Oy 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 güzel kardeşim benim, gel. Ha gel, sen beni gördün. Sen beni gördün, gel. Kaçma gel. O buradan dolaşacak şimdi sivri zeka. Oo selamünaleyküm. Gel gel gel. Yo yo yo, öyle düşünme, öyle düşünme, gel. Aa, uzatıyorsun ama işi. Donuyor bu arada lan.
Ben teleport olamıyorum peki. Oluyorum da adamın yanına teleport oluyorum. Al. Oo, Entity 303 kardeşim. Bayağı adam öldürdüm. Gel lan buraya. Gel. Kaşındın sen, gel. Da ayrı bir alem. Gel lan. Nasıl kaçıyor ya? Heh. Gel gel. Oh, tertemiz. Benim haricimde 3 kişi kaldı değil mi? Evet. Oo reis, ne haber ya? Birisi burada. Hoppa. Lan bu ne? Ama ne oldu orada? Olsun olsun. 10 kilidir. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok tabi. Masum geldi. Bir de dedektif gelse hepsinden çıkmış olur. Hayda, dakika bir gol, dedektif düştü. Oha, bir daha düştü. Şurada herhalde değil mi o yay? Evet. Yok. O satıcı. Yay orada değil. Gizemli iksir. Hadi alalım. Bu sizin için. Bakalım. Oha. 20 saniye görünmezlik mi? İyi izleyin. Alamıyorum. Görünmez olduğum için alamıyorum. Hadi ver. Lütfen ver. Katil var ya, şok geçirecek, şok. Lan alamıyorum. Bug'a girdi. İnanılmaz. Aa. Ya ama benim bir suçum yok ki. Sayın craftrise yetkilileri, burada bug var. <laughs> Yüksek ihtimalle 12 dakika 13 dakika civarlarında falan olur video.
Bir de şey yapmayı düşünüyorum böyle. Uzunca oynayacağım bir yayın mesela bunu. Sonra oradan full katil olduğum bölümleri keseceğim. Mükemmel edit olmaz mı abi? Bence olur. İzlemesi de çok keyifli olur. Murder Mystery Murder Edit. O ya, ağlayacağım. Tamam, sıkıntı yok. Kazanacağım. Bu video kazanacağım. Ne bu? Mirage. Başka zaman olsa çıkmaz. Katilimiz hızlı çık. Bu arada skin nasıl ya? Şu an gerçi pantolon var da. Başka? <laughs> Ay ay. Evet. Buradan bu arada craftrise ekibini tebrik ederim abi. Yani şu dans olayı çok iyi olmuş ya. Özellikle portakal dansını ben çok sevdim. Ne oluyor lan? Kim o?
Hadi yay alacağım. Aldım. Şu an T-Base'deyim. T-Base demişken CSGO videosu isteyenlere yorumlara. Ana bu katil değilse bir şey bilmiyorum. Bak dedim. Keşke öldürseydim. Hani belki öylesine atmıştır diye düşündüm. Dedektiftir diye de. Neyse. Lan gösteremedik. Neyse olsun. Olsun olsun. Bir dahaki ele. Masum geldi. Bu arada şu atlama olayı güzel olmuş ama keşke mesela ben böyle atlarken diğerleri de böyle atlasa. Yani bir tek bende gözükmese bu. Herkes de gözüksün. Aa git başımdan. Olsun. İyi oldu. Şimdi bu el kazanıyoruz artık, yeter. Bu el son. Artık kazanma vakti geldi. Yok mu bir dedektif? Hani hepsi geldi. Oo katil geldi. Tamam artık zirvede bitirelim oyunu ya bence. Vakti geldi. Reisler ben de geliyorum oraya. Atlamayın ha aşağı. Nasıl değiştim sizi? 3 kişi birden aldım. Oo selamünaleyküm emmi ya. Gel gel ya, kaçma misafirim ol gel. Ayıp. Heh tabi. Bunu gören olduysa ki oldu. Abi kesin şu an dedektif beni gördü. Aa şu siyahlı dedektif. Aha vuramadı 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 vuramadı. Dedektifin yayı düştü, güzel. Lan hayır. Aha. Ben malım, o benden mal. Ama yayı aldılar. Aha onda yay. Onu öldürmem lazım. Şunu öldürmem lazım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Siyahlı dedektif, onu unutmayayım ben. Siyahlı yüksek ihtimalle yüksek bir yere çıkıyor. Tabi ne güzel cümle. Yüksek ihtimalle yüksek bir yere çıkıyor. Siyahlıyı gördüm arkamda. Hadi. Bak. Hakkını. Yakın. Ona okunu kullandırtmam lazım fake atıp ama nasıl becereceğim ben onu ya? Kolay bir şey değil ki.
Güzel, kazandım. Zirvede bitirdim. Ah, daha çok bu tür içerikler gelmesini istiyorsanız videoya like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.